Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel vavul müteharriketu, harekeli olan vav. Mesela şöyle göstereyim. Bakın gabive, vav harekeli olsa ve sondadır vav. Vav kelimenin sonunda bulunsa ve harekeli olsa, vav'dan önceki harf de kesreli olursa o zaman bu vav y'ye çevrilir kuralını öğreneceğiz. Vav müteharrik makabul meksur olsa vav'u y'ye çeviriyoruz kuralı. Vel vavul müteharriketu, harekeli vav harfi, İzâ ne zaman ki vakaat o vav bulunursa, fi ahiril kelimeti, kelimenin sonunda bulunursa, o enkesara ve meksur olsa, kesreli olursa, ma kableha, vav'un ma kablisi de kesreli olursa bu şekilde, o zaman kulibet, o harekeli vav kalbedilir, dönüştürülür, ya en yaya dönüştürülür ve gabiye olur. Nehu örneğin gabiye mesela, bu gabiye vel aslu, bunun aslı gabivedir. Vav müteharrik sondadır, kelimenin sonunda bulunmuş ve vav müteharrik makabli meksur, vav'u y'ye çevirdik, gabiye oldu. Bu gabiye minel gabaveti, yani me'huzun minel gabaveti, gabavetten türemiş. Yani bunun mastarı gabavet geliyor. Gabiye mastarı gabavetun geliyor. Gabavet ne demek? Vel gabavetu aksül idraki. İdrak etmenin aksi, yani tersidir. İdrak etmek yani bilmek, kavramanın tersi. Yani aptallık, ahmaklık, kafasızlık anlamına geliyor gabavet. Evet. Ve keze du'iye. Bu du'iye ki mechulu da'a. Da'anın mechulu olan du'iye de öyledir. Du'iye aslı vel aslu du'ive. Aslı du'ivedir. Vav kelimenin sonunda gelmiş ve vav müteharriktir. Ma kabli meksur olduğundan dolayı vav'u yaya kalbediyoruz. Du'iye oluyor. Evet. Bu du'iye da'a kelimesinin mechuludur. Da'anın aslı ise da'ave olduğunu söylemiştik. Da'ave. Burada da vav müteharrik, ma kabli meftuh olduğundan dolayı vav elife kalbettik. Da'a oldu. Ve tekulu, sen söylersin, fi cem'il müzekkeri, cem'i müzekkerde, min mechulin nakısı, nakıs fiilin binay mechulü cem'i müzekkerinde şöyle dersin: guzu.
Evet, nakıs fiil yani lamül fiilinde illet harfi bulunan fiile diyoruz. Nakıs fiil. İşte bunun bine-i meçhul cem-i müzekkerinde guzu bu şekilde söylersin. Guzu bunun aslı şöyledir. Bakın guzun aslı guzi vu bu şekilde vav müteharrik makabli meksur olduğu için vavu y'ye çevirdik. Guzi yu şekline dönüştü. Şimdi kesreden sonra ötreli, dammeli ya ağır olduğu için bu zay harfinin kesresini hasfediyoruz. Sakin kaldığı için hani ya harekeli makablinde sahih bir harf ve sakin olsaydı biz o yanın harekesi makabline veriyoruz. Dammesi makabline veriyoruz. Guzuyv böyle oldu. Guzuyv ye ve vav sakin, iltikau sakineyn gerçekleşti. Ya'yı da hasfediyoruz. Guzu kaldı. Evet. Ve tekulu sen söylersin fi cem'il müzekkeri cem'i müzekker min mechulin nakısı. Nakıs bir fiilin bina-i meçhul cem'i müzekkerinde guzu söylersin. Vel aslu guziyu. Tabi en son aslı guzivudur. Vav müteharrik makam çevirmiş guziyu olmuş. Artık guziyu üzerinden konuşuyoruz. Nasıl yapıldı? Fe uskineti zayu. Bu zay harfi sakin kılındı. Çünkü kesreden sonra dameliye ağır olduğu için bu kesre buradan kaldırmamız gerekiyor. Kesreyi kaldırdık. Uskineti zayu. Zay harfi sakin kılındı. O sümme daha sonra nukilet dammetul ya'i ile zayi. Sonra ya'nın dammesini zay harfine naklettik. Şimdi guz yu oldu ya. Hani demiştik ya harekeli olsa makablinde sahih bir harf sakin olarak bulunursa ne yapıyoruz? O yanın harekesini makabline veriyoruz. Ne oldu? Guzuyu bu şekilde oldu. Sonra ve huzifetil ya'u, sonra ya'yı da hasfettik. Çünkü lisukuni ya, çünkü ya sakin ve sukunil vavi, vav da sakin. Guzuyu yani iltikau sakin oluştu. Ya'yı hasfettik. Febakiye guzu. Geriye guzu kalmış oldum. Evet. Bir başka kurala geçiyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yekulu mesela. Yekulu. Asbah yakvulu. Kuralımız şudur. Vav ne zaman ki harekeli olsa, makablinde sahih bir harf sakin olursa, o zaman o vav'un harekesi makabline verilir ve yekulu oluyor. Ya da öyle. Ya harekeli olsa, ya'nın makablinde sahih bir harf ve sakin olsa, ya'nın harekesini makabline veriyoruz. Bak yek yilu, yekilu oluyor.
Evet. Yeni bir kural öğreniyoruz. Zaten bundan daha önceden bunu bahsetmiştik. Ve kullu vavin ve ya'in. Ne kadar vav ve ya varsa, o vav ve ya ki müteharriketeyni, harekeli olan her vav ve ya yekunu olur ma kablehuma, o vav ve ya ki harekelidirler. O vav ve ya ki yekunu oluyor hani ma kablehuma harfen sahihan. Onlardan öncesinde de onların makablinde sahih bir harf var. Sakinen ve sakin bir sahih harf varsa böyle bir durumda nukilet nakledilir. Hareketuhuma, o vav ve ya'nın harekeleri nakledilir. İlel harfi sahihi, sahih harfe nakledilir. Nahu örneğin yekulu ve yekilu. Yekulu aslı yakvulu. Vav müteharrik, makable sahih bir harf var ve sakindir. Vav'un harekesini makabına verdik. Yekulu oldu. Yekilu aslı yek yilu. Ya harekeli, makablinde sahih ve sakin bir harf var. Ya'nın harekesi makabına verdik. Yekilu oldu. Ondan sonra ve yekhafu. Yekhafu burada da gördüğünüz gibi bunun aslı yahvefudur. Bak vel aslu yekulu ve yekilu ve yahvefu. Yekulu yaptık, yekilu yaptık. Şimdi yekhafun aslı yahvefu. Vav harekeli, makablinde sahih bir harf sakindir. Vav'un harekesini makabline veriyoruz. Yehavfu oluyor. Sonra vav müteharrik, makabli meftuh, vav sakin makabli meftuh olduğu için elife kabliyoruz. Yekhafu. Evet, şöyle buradan göstereyim. Yehvafudur aslı. Vav'un harekesi makamına verdik. Yekhavfu. Vav burada sakin, makabli meftuh. Elife kablettik. Yekhafu oldu. Peki burada vav sakin. Sakin vav niye elife kalbediyoruz? Çünkü bu aslında harekeliydi. Bu sükunluğu asli değil. O yüzden elife kalp edilebiliyor. Bak diyor. Diyor ve innema niçin kulibet kalbedildi vavu yekhafu. Yekhafudaki o vav. Bu vav niye kalbedildi elifen? Niye elife kalbedildi? Hani yekhafu bu vav niye elife kalbettik? Çünkü likevni sükuniha, çünkü onun sükunluğu olduğu için gayri asliyin. Gayri asli olduğu için. Yani sükunluğu asli olmadığından dolayı biz bir de ve infitahi makablaha ve makable fethalı olduğu için bak. Sükunluğu asli değil, o makable fethalı olduğu için elife kalbettik. Yakhafu oldu.
Evet. Şimdi o bitti. Yeni bir kurala daha geçiyoruz. Yeni bir kurala daha geçiyoruz. Şimdi örneğin yagzu, bakın şöyle göstereyim. Yagzun aslı yagzu. İki tane damme peş peşe gelince vav dammeli makabli damme olunca vav'un dammesi ona ağır geliyor. Dammayı hasfediyoruz. Geri yagzu kalıyor. Yermiyu mesela kesreden sonra dammeli ya ağır olduğu için ya'nın dammesini hasfediyoruz. Yermi kalıyor. Bak yermi. Evet. Ve kullu vavin, ne kadar vav varsa ve ya'in, ne kadar vav ve ya varsa İzâ kânetâ müteharriketeyni, eğer her ikisi harekeli olsalar, bakın yagzuvu, vav da harekeli ya da harekeli olsalar, evet, İzâ kânetâ müteharriketeyni, hem vav hem ya her ikisi harekeli olsalar, o ve vaka'ata fi lamil fi'li, ve lamul fiilde bulunsalar, bakın lamul fiilde bulunsalar, o ve ma kablehuma harfun müteharriketun, ve onlardan önce de harekeli bir harf bulunsa, böyle bir durumda uskinete, o vav veya sakin kılınır, harekeleri ortadan kaldırılır. Uskinete sakin kılınır ama mâ lem yekun, olmadığı sürece mensuben, yani kendileri, yani kullu vahid minhuma, bu vav ve'den her biri olmadığı sürece mensuben, her biri mensup olmadığı sürece. Çünkü len geçsen len yagzu ve fethayı kaldırabilir, fetha hafiftir. O yüzden mensup olmadığı sürece vav ve y'yi orada ne yapıyoruz? Onları sakin kılıyoruz. Nahu yagzu, mesela yagzu ve yermi ve yakhşa, bunlarda olduğu gibi. İşte niye sakin kılıyoruz o vav ve y'yi? Li istiskali dammeti. Çünkü damme ağırdır. Alel vav vel ya'i. Vav ve ya üzerindeki damme ağırdır. Vel aslu yagzuvu ve yermiyu. Yagzuvu damme ağır geldi. O yüzden hasfettik, yagzu kaldı. Yermiyu damme ağır geldi. Hasfettik, yermi kaldı. Yakhşan aslı yakhşayu diyor. Burada ise ye müteharrik makab meftuh elife kalbide yakhşa oldu. Yakhşa oldu. Bu farklı bir konuya giriyor. Şu anki anlattığımız kuralla alakası yok. O yüzden bu yakhşa keşke bunu söylemeseydi. Bir de ve yakhşa ve yakhşayı bunu da söylemeseydi. Ve yakhşayı bak ve kulbet ya yakhşa, yakhşanın o yası kalbedildi elifen bak. Bu yası elife kalbedildi. Niye? Liteharrük ya, harekeli olduğu için. Çünkü ya harekeli ve infitahi ma kabla. Ma kable fethalıdır. Bak ya müteharrik ma meftuh elife kalbetti. Yakhşa oldu. Bizim anlattığımız kural bu muydu? Yok. Bizim anlattığımız kural vav ve ya harekeli olsalar, lam-ı fiilde bulunsalar, harekeli olsalar, makabline de harekeli bir harf bulunsa vav ve y'yi biz sakin kılıyoruz. Bizim kuralımız buydu.
Bu ise kuralımızla alakası olmayan bir örnektir. O yüzden bunun burada zikretmesi pek de münasip değildir. O yüzden şöyle üstünde böyle bir çizgi götürmüşüm, belirtmişim. Yani hani konumuzla alakası yok. Konumuzda zikretmesinin bir münasebeti yoktur yani. Evet. Dedik uskinete vav ve sakin kılınır. Ve teteharrekul vavu, yani bu mansup olma malem yakun mansuben. Mansup olmadığı sürece sakin kılınır vav. Ama ve teteharreku, bu da at sıraya. Vav ve'yi eğer ki harekeli olsalar ve lamül filde bulunsalar, ma kablinde de harekeli bir harf bulunsa teteharreku el vav vel yav. O vav veya harekelenir. İzâ kânetâ mensubeteyni. Mansup olduklarında o vav veya harekelenir. Yani onlar fetha alırlar. Çünkü fetha hafiftir. Nehu len yagzuve, bak fetha almış. Çünkü niye fetha hafif? Ve len yermiye, bakın fetha almış çünkü hafiftir. Mansuptur. Başına nasb edatı olan len var. Ve len yakşa, bu konumuza alakası yok. Bu örneği de burada söylemese, burada zikretmese belirtmişim. Daha münasip olur. İşte bu vav veya harekeler fethalanır. Niye fetha alır? Li khiffetil fethati. Çünkü fetha hafiftir. Aleyhime, bu vav veya üzerinde fetha hafif olduğundan dolayı. Evet. Ve tekulu fit tesniyeti, tesniyede şöyle dersin. Yagzuvani ve yermiyani ve yahşeyani. Yagzuvani aslı üzerine ve yermiyani aslı üzerine ve yahşeyani aslı üzerine. Tesniyede böyle. Ve tekulu fil cem'i. Cem'te ise şöyle dersin. Yagzune ve yermune ve yahşevne dersin. Evet. Yagzune aslı şöyle. Yagzuvune. Yagzuvune. Vav kendisi harekeli, dammeli. Öncesindeki harf de harekeli, dammelidir. O zaman vav'un dammesi ağır geldi. Hasrettik. Ne oldu? Yagzune. İki tane vav sakin. İltika sakin gerçekleşti. Bu vav'u hasrettik. Yagzune kaldı. Demek ki yagzune'nin aslı yagzuvune. İşte dammeli bir harften sonra dammeli vav, o damme vav'a ağır geldiği için hasrediyoruz. Yagzune oldu. İki tane vav sakindir. İltika sakinden gerçekleşti. Vav hasrettik, yagzune kaldı. Evet. Yermune aslı ise yermiyune. Bak. Yermiyune. Nasıl yaptık? Hani kesreden sonra ötreli vav ağır geliyordu. O yüzden bu kesreyi kaldırıyoruz. Ya harekeli makabli sakin olmuş oluyor. Yani harekesini ne yapıyoruz? Makabline veriyoruz. Yer muyune. Yer muyune. Ye ile vav sakin iltika sakinen gerçekleşti. Ye hasrettik. Yermune kaldı.
Evet. Yahşevne bunda aslı yahşeyune. Yahşeyune. Bakıyoruz ki ya müteharrik, ma kabli meftuh, yayı elife kalbettik. Yahşevne elifle vav arasında iltika sakinen gerçekleşti. Elifi hasfediyoruz. Yahşevne kaldı geriye. Evet, kendisi de yapıyor diyor. Vel aslu bu yagzune, yermune, bir de yahşevne. Bunların aslı yagzuvune. Nasıl yaptık? Vav'un dammesi ağır geldi. Hasfettik. Yagzune. Vav vav iki sakin iltika sakinen gerçekleşti. Vav hasfettik. Yagzune kaldı. Vel aslu yagzuvune ve yermiyune. Yermiyune. Hani kesen sonra dammeli ya ağır olduğu için keseyi hasfediyoruz. Yanın dammesini makamına veriyoruz. Yermuyune. Ye ile va sakin. Ye'yi hasfettik. Yermune kaldı. Ve yahşeyune. Bu da yahşevnenin aslıdır. Yahşeyune. Ya müteharrik makabl meftuh. Elfe kalbettik. Yahşevne. İltika sayına geçti. Elf hasfettik. Yahşevne. Evet, nasıl yapıldığını anlatıyor. Diyor ki feuskinetil vavu vel ya'u. Vav ve ye sakin kılındılar. Niye peki? Livuku'i ma fi lamil fi'li. Çünkü lamül fiilde vakı olmuşlar. Ve istiskali dammete alime. Bir de damme de vav ve ye ağır geliyor. O sakin kılındıklarından dolayı feştema'a sakinari. İki tane sakin toplandı. Yermuyune, yagzune. İki sakin toplandı. El vav vel ya'u. Vav ve zaten sakin. Bir de ve ba'dahuma vavul cem'i. Bir de onlardan sonra cem'i vav. Bak şöyle göstereyim. Bak vav sakin, bir de ondan sonra cem'i vav sakin. Ya sakin, ondan sonra cem'i vav sakin. İşte işka sakinen gerçekleşti. Fehuzfet ma kana kable vavul cem'i. Cem'i vavundan önceki hasfolundu. Cem'i vavundan önceki. Bakın bu cem'i vav'dur, önceki bu vav. Lamül fiil vav hasekti. Cem'i vavu ondan önceki bu ya, yani lamül fiil has olundu. Fehuzfet hasfolundu. Ma o harf ki kana kablel vavul cem'i. Cem'i vavundan önceki, yani lamül fiil. Lamül fiil. Vav ve te'dir. O hasfolundu. Ama yakşayuna'da ise böyle yapmadık. Orada farklı yaptık. Orada yem tarih makamı elfe kalbettik. Ve kulibet kalb olundu. Ya'u yakşayune. Yakşayune'deki bu ya kalb olundu. Elifen elife kalb olundu. Çünkü yem tahrik makabl meftuh elife kalbettik. Yakşavne. Niye elife kalbettik? Li taharrük ya. Çünkü vav pardon o ya harekelidir. Ve infitah makabla makabda fethalıdır. O yüzden yayın yaptı, elife kalbettik. Yakşavne oldu. İltika sayından geçişti. Elfazı yakşavne. O bitti. Evet, o bitti.
Ve dummetil mimu, mim dammelenmiş fi yermune. Yermune de mim ötelidir. Niye ötelenmiş? Liyesiha vavul cem'i. Bu cem'i vavu sahih kalsın diye. Hani bu yermune aslı şöyleydi ya. Yermiyune. Yermiyune aslı böyleydi. Nasıl yaptık? O mimin kesresini hasfettik. Ondan sonra y'nin harekesini makamına verdik. Yermuyune. Sonra y'ye itkasını hasfettik. Yermune kaldı. Bu mim öteliydi ki bu vav, cem'i vavu sabit kalabilsin diye. Evet. Ve tekulu söylersin fi vahidetil muhatabeti. Müfret menes muhatabada şöyle dersin. Tagzine. Vel aslı bunun aslı nedir? Tagzuvinedir. Evet. Öteden sonra keseli vav ağır geldiği için bu zay harfinin dammesini hasfediyoruz. Sonra vav'un kesresini makabine veriyoruz. Tagzivine. Tagzivine. Vav ve sakin iltika sakinen geçişti. Vav hasfiyoruz. Tagzine. Bak nasıl yaptı anlatıyor. Feuskineti zayu. Zay harfi sakin yapıldı. Li istiskali dammeti. Çünkü damme ağırdır. Kable kesetil vavi. Vav'un kesresinden önceki damme ağırdır. Vav'un kesresinden önceki damme ağırdır. O yüzden o damme hasfedildi. Zay sakin kılındı. Sonra vanukilet kesretul vavi. Sonra vav'un kesresi nakledildi. İle zay, zay harfine nakledildi. Tagzivine. Vav ve sakin oldu. Ve huzfetil vav. Sonra vav hasfolundu. Liskuniye çünkü sakindir. Ve sükunil ya'i ve ya da sakin olduğu için. Yani iltika sakinenden dolayı vav hasfolundu. Tagzine kaldı. Evet. Ve tekulu fi ismil faali. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.